O zaman <laughs> abi hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan.
Hadi kasaya gidelim.
Temassız. Temassız linkleri
Şifresi. Aa bir dakika Gökay, bunları çektin mi?
Gökay bunları çekiyor musun? Çekmiyor, fiyatları çekmiyor Gökay.
Yok, fiyatları blurlarız.
Fiyatlar çok şey yapmadım abi.
Flur muydu?
Ödemeyi çektim.
Blur muydu? Flur muydu?
Buyur.
Doğru.
Oldu mu? Şifre.
Çekiyor mu? Bak benim şifrem. Kolonya kullanabiliyor muyuz o kadar ödeyince?
Tabii ki. Farkındaysan abi diyorsun ama kolonyanın kalitesini ikram ediyoruz yani.
Kolonya'da Rebel.
<laughs>
Kolonya'da Rebel yani. Eyüp Sabri değil.
Şu sizde.
Teşekkür ederim.
Ben her ihtimale karşı.
Sen de ister misin?
Bizde kayıtlı mail adresini söylesin bana, teşekkür ederim.
Yazıyla iki pedal, rakamla 6034@gmail.com.
Aha.
Verim.
Mail adresine düştü.
E-fatura tamam. Aa, şirkete kestirebilir miyiz? Ama bir dakika, bir anneme sorayım. Bir işimize yararsa kestirelim. Kapat bir videoyu. Bisiklet aldım.
Bunu görmedim. Görseydim fiyatı yükseltirdim.
Kullanmam ya, ben gece sürmüyorum.
Kullanmıyorum.
Geçenlerde sabaha karşı bir kaza yaptı da öldü ya. Şeyde, Caddebostan'da.
O yüzden mi kullanmıyorsun?
Yok, aslında ben normalde hiç bisiklet kullanmıyorum da. Şimdi yeni almam hatırına belki kullanmaya başlarım.
Stop arka ön kesinlikle, özellikle arkandakinin bence çok kuvvetli olması lazım. Gece gündüz de yapman lazım.
Abla nasılsın? İyiyim ben de.
Mesela Selen.
Hı.
Yeni şoför düşün, yola çıkmış. O sırada ruj sürüyor ya da telefonla oynuyor.
Sürülmez.
Seni nasıl görecek?
Evet. Bisikletimizi şöyle kısaca bir tanıtalım. Zaten kurulduktan sonra detaylı bir inceleme çekerim. Komple R2000 Claris grup sete sahip. Arka 8'li, ön 2'li, 16 vites. Önde 50-34 ayna kol. Arkada da 11-34 mü 10-34 mü öyle bir rublesi var. 34 dişli olması çok iyi. Çünkü yol bisikletine yeni başlayacağım. Biraz bu sert yapısına falan alışırken daha yumuşak şekilde yokuşlara çıkabilecek olmam beni mutlu ediyor. Lastiklerimizi gösterelim. Continental Ultra Sport 700x25. Tubeless değilmiş tabii ki. Ben biliyorsunuz uzun zamandır video çekmediğim için tubeless neydi veya iç lastikli, tubular lastik neydi, bunların hepsini unuttum. Ama fiyatları görünce az çok hatırlamaya başladım şimdi. Bisikletin benim aldığım fiyatı söylemeyeceğim ama etiket fiyatı nereye gitti? Etiketi de gitti kasaya da. Bisikletin şu an fiyatı 18.500 küsür, 18.560 falan olması lazım. Tabii alacağınız zaman bakarsınız bisiklete. Evet, şimdi Emrah abiden izin aldık. Yeni aldığım bisikletimi kendim kuracağım. Şöyle bisikletin yanına doğru geçelim.
Bisiklete şöyle baktığımızda bisikletin kurulumunu yaparken bize engel olmaması için öncelikle şu poşetleri bisikletin gövdesinden ayıralım. Bunun için makas kullanabiliriz. Şöyle cırt kelepçelerini keselim. Bunu da keselim. Bak Emre gelmediği için neler kaçırıyor. Belki de o benimle birlikte kurabilecekti şu an bu bisikleti. Gelmedi ama. Şimdi öncelikle lastiklerin havasına bakıyoruz. Şu an lastiklerin havası inik. Şöyle anlaşılıyor zaten. Lastiklere bir hava vuralım. Ben de ne uzun zamandır bisiklet sürdüm, ne bisiklete bakımı yaptım, ne tamirat yaptım. Hatta bisiklet bile incelememiştim. Şu an böyle piyasaya tekrardan hızlı bir şekilde giriş yapmak beni mutlu ediyor açıkçası. Şimdi genelde yol bisikleti lastiklerine 100 ile 120 arası hava basılır. Bunun üzerinde maksimum ne kadar diyormuş bakalım. 123 PSI diyor maksimum. Ben buna şu an 110 PSI basacağım. İçinde ne kadar var bilmiyorum ama. Şöyle gösterelim. Hop. O bayağı sert oldu. Gökay. Şu an yani göstergede 80-90 falan diyor ama sanırım olmuştur değil mi? Şöyle. Bayağı sert oldu çünkü. Şu an 90 diyor da daha zorlamayacağım. Aynen yeter bence bu. Zaten bisikleti indirince standtan tekrardan bakarız havasına falan. Bilal ben buna 90 basabildim ama yeter herhalde değil mi?
Sıkıntı yok ya zaten o hem yeter hem şey.
Şöyle bayağı sert şu an.
O biraz zaten basmıyor artık 80'den sonra biz genelde el pompasıyla tamamlıyoruz.
Ha tamam. Yeter herhalde bu ya.
Yeter. Biz zaten en son yaparız hepsini.
Şimdi şöyle sibop kapağını kapatalım.
Evet. Şey yapayım mı? Ben burada bisiklet kuracağım da şimdi 4 tane kurabilir miyim? Sizi etkilemiyor.
Kur. Yani Emrah abi genelde çalışanlar görünmesin diyor da biz şöyle çekeriz.
Olur.
Tamam. Sen kurabilirsin orada.
Hatırlamıyor kurmak.
Gökay ayarlarsın değil mi açı?
Aha. Yandan
Yani yüzü görünmesin Bilal'in, sıkıntı yok. Şunu bir tutar mısın? Şunu da bir tutuver.
Ver. Şimdi yine buna da havayı basalım. Bu alet en fazla 90 civarı basabiliyormuş. Daha sonrasına pompa kullanıyorlarmış ama benim için 90 yeter gibi görünüyor şöyle. Biraz daha. Yeter. Tamam. Taş gibi oldu zaten. Yok, onu almayayım dur. Önce şunu sökelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bisiklete tekrardan başladım. 7 aylık bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim. Güzel bir giriş yaptık sanki, ne dersin sezona?
Evet.
Yani eski bisikleti sattım. MTX 7400'ü sattım. Yeni bisiklet aldım. Fişi de bakın hemen şurada, yani gösterebilirim isterseniz. Bisikletin kurulumunu yapıyorum. Sürüşlere başlayacağız. Yeni forma sponsorlarım var. Onların ürünleri şu an kargoda. Onlar geliyor. Bence sezona gayet güzel bir giriş yaptım. Bilal, artık sürüşlere götürürsünüz beni.
Tabii ki.
Şimdi Bilal, ne yapalım? Lastikleri şişirdik.
Aha.
Ne yapıyoruz?
İstersen o jelatinleri çıkartarak pedalları takabilirsin.
O jelatinleri en son yapacağız da ASMR çekeceğiz. Şimdi frenlerimizin ayarını yapacağız. Gördüğünüz gibi frenler V fren veya papuç fren de diyebilirsiniz. Şu an biraz yakın çekim alalım arka tarafı. Şöyle freni sıktığımızda şu tarafta birazcık lastiğe değme var. Burası da biraz yine yüksekte kalıyor aynı şekilde. Öncelikle bunları aşağı indireceğiz. Bir de bu taraf şu çembere daha yakınken bura biraz daha uzak. Onu da dengesini ayarlayacağız. Elimize bir alyan aldık. Pro'nun reklamını da yapalım. Bu değil. Şu.
Yalova bisikletçi yok. Koşuyor.
Şimdi bunu biraz aşağı indiriyoruz. Bu da zaten aşağıda aslında ama daha aşağı gitmiyor. Ha şöyle, tamam. Şimdi anladım. Gerçi yok, sıkınca eski haline geri geldi. Bir freni sıkabilir misin?
Yaşamsız.
Yok. Neyse, ona bir Bilal baksın o tarafa birazdan. Şu tarafa da bakalım. Yani şöyleyken iniyor ama şurayı sıkınca geri gidiyor.
İki elini tutman lazım.
Yok yok, şu sıkma işlemini yapınca geri gidiyor Gökhan. Geri yükseliyor. Yok, yükselmedi, tamam oldu. Aynısını bunu da yapalım. Freni sıksana yine.
Şimdi mi?
Aha. Sık. Bırak. Azıcık bırak. Şöyle olabilir mi acaba?
Sık bakayım. Bence böyle ama. Sık şimdi. Bırak. Şimdi sık. Bence böyle olması gerekiyor ama. Bırak. Forward. Ha yok, yönü bu taraf ama. O zaman şöyle sık sen. Bırak. Sık.
Kolay gelsin.
Yani oldu gibi. Buna yine Bilal bakarsa iyi olur.
Geçen konuşmuştuk ya fren, bisiklet freni.
Ben bırak. Bırak bırak. Ben çok yapamadım bunu.
Bisikleti getiremedik, arabaya sığmadı.
Şimdi şeye bakalım. Viteslere bakalım.
Bir parçasını getirdik. Şu var, fren değiştirecektik. Hani o gün seninle konuşmuştuk.
Vitesler, yol bisikleti vitesleri nasıldı? Şu arkayı kontrol ediyordu sanırım.
Yani
Nasıl yapacağız? Şöyle mi? Yok, şöyle yapacağız.
parça değil, sen freni değiştireceğiz. Ne yapmamız lazım?
Yok, böyle.
Kolu kırılmış.
Heh.
Alttaki
Kablo değişmiyor.
onu sökebiliyor musun? Ben denedim, çıkaramadım onu.
Çıkar işte bir tane var bunun içine şöyle. Böyle aşağıya doğru
Tamam. Viteste şu an bir şey yokmuş gibi görünüyor.
Ne yapmam lazım?
kafası var.
Vites gayet akıcı şekilde çalışıyor.
Şöyle kafasını aşağıya doğru çıkarmak. Buradan çıkarmak.
Hocam hepsi aynı mıdır? Şimdi buradan al.
Bak, ayna kolun 50-34 olması çok iyi.
Kırılmış.
52-36 olsa bence bana biraz zor gelecekti bisikleti sürmek.
Yapabiliriz biz evde o zaman. Değil mi? Deneriz. Bisikleti yükledik.
Yani zor demeyelim de aslında biraz sert gelecekti diyelim.
Tamam. Bir tanesi böyle, bir tanesi böyle ama ikisine de mi özel?
Bir tane vites geçtik.
İkisi de aynı. Yani getirdiğim kollar buna benzeyecek zaten. Bu yok.
Tamam, buradan sonra şunu atacağız.
20 inç.
Aşağı yukarı ikisi oluyor.
Buradan da çekebilirsin istersen. Çok ters bir yerden çektin aslında Gökay vitesleri ya. Ah elim. İş kazası. <laughs> İş kazası oldu. Parmağı sıkıştırdım. Pedal yok ya, zor oluyor çevirmesi.
Tamam.
İş kazası.
Elini mi kestin?
Parmağımı sıkıştırdım da gitti.
Zaten bir şey söyleyeceğim.
Pedalı takmadık ya. Efendim.
Telefon numarasıyla mail adresi lazım.
Güzel. Onu bir durduralım.
Telefon numarası senin olmalı.
Ay ne kadar güzel akıyor. Buna bir de Novatec göbek taktığımızı düşün Gökay. Değil mi? Bu ses çok güzel artmaz mı? Dış sese bak be, sesi yok. Kafayla böyle yapıyor. <laughs>
Konuşturma beni.
Açtırma ağzımı. <laughs> Tamam ya, gayet güzel. Vites sıkıntısız. Adamlar yani fabrikada bisikleti kurmuş, vitesini bile ayarlamış, öyle göndermiş. Her bisiklette böyle oluyor mu Bilal? Yani vites ayarı isteyen sıfır bisiklet çok oluyor mu?
Alt seviyelerin hepsi öyle. Mosso, Carraro.
Bu da aslında alt seviye değil mi? Claris setli.
Ya yok şöyle marka.
Ha, marka açısından anladım.
Üst grubun yani hepsi böyledir.
Bugüne bugün CEO'yuz Gökay Bey. Dur, kanal takipçilerine söyleyeyim. Bugüne bugün CEO'yuz. Bu sebeple Lapierre Sensium tercih ettik yani. Değil mi? Gidip bir Mosso veya Carraro alabilirdik ama biz Lapierre tercih ettik. Claris setli ama çaktırma. Oraya
Falling short, diving deep. Where is the water taking me? Trying hard, bittersweet. Cabin fever's pulling me. I want to hold on to something greater. I feel the waves come crashing in. I'm drowning, drowning, drowning. I'm drowning, drowning, drowning. Drowning, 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 drowning. Colors draw me, gravity to the bottom of the sea. Making waves, I'm making waves to leave this place. I'm drowning, drowning, drowning. I'm drowning, drowning, drowning. I'm drowning, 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 drowning.
Evet, şimdi pedallarımızı takacağız. Bunun için elimize pedal ve gres yağı aldık. Ayna kolun üzerindeki zaten jelatinleri az önce söktük. Şimdi pedalın şu dişlerinin oraya birazcık gres. Çok azıcık. Hızlı geliyor. Heh. Tamam. Çok mu oldu biraz?
Oldu.
Biraz fazla oldu değil mi? Biz böyle şeyler yapıyoruz ama siz her zaman bir Shimano Service Center personelinden yardım alın.
Peki.
İlk defa konuştum bugün.
Çok ikna edici söyledin.
Evde denemeyin.
<laughs>
Pişman olursunuz. Bu şekilde hiç diş yemeden gideceğiz.
Tamam.
Yeter. Tamam, şöyle yapalım. Şimdi geri geri devam. Anahtarın var mı Bilal'im buna göre?
Aha var.
Alabilir miyim? Gel şurada vardır herhalde. Hangisi Gökay? Çevir orayı.
Numarası vardır. Ha?
Çek şurayı.
Sola git ama.
Sol. Bunlar yok, bunlar şu. Şu olur herhalde.
Arkaya mı? Vereyim abi.
Bu küçük geldi. Bunun bir büyüğü alacağız.
Benim de şeyim var ya. İşlerim var. Sonra Ya 15-20 dakika gelemem o tarafa vallahi.
Bu olur herhalde. Hı? Yok, yerleri farklı da. Bu daha büyük sanırım. Aynıymış ya. Ne kadar büyük orası.
Bu bile girmiyor. Neymiş abi orası? Allah Allah.
15, onun 15 olması lazım.
Anca oldu.
Direkt bak pedal anahtarı var orada. Onu da yapabilirsin.
Ne var?
En sol taraftan.
Şu tarafa değil mi?
Yok o değil, o yanlış anahtar.
Oldu şu an.
Olmaz. 15 olması lazım. O yalama yapar o.
Oluyor ama.
Yok olmaz.
Oluyor. Oluyor Bilal.
O ondan büyük. Ya giriyor ama olmaz.
15 nerede? Tamam, 15 nerede?
Bak en soldan 6. anahtar direkt pedal anahtarı.
Şu.
Onun bir solundaki.
Bu.
Evet.
Bu 15 miymiş şimdi? Evet 15. Adam işi biliyor. Adam bizim gibi değil abi, işi biliyor. Bro biz köylüyüz, biz bilmiyoruz. Gökay bisikleti <laughs> tutabilecek misin?
Hangi elimde?
Onu bilmiyorum işte. Bak şöyle. Bak şuradan çek, beni önden çek. Şu açıyı çek. Bak. Dirseğimle pres. Oldu herhalde ya. Yeter. Bilal yolda pedalsız kalmam değil mi? Olmuştur.
Yani belki kalabilirsin.
Oldu bence de. Sen yine son bir bakarsın. Evet, bisikletin montajını bitirdik. Şimdi bisikletimizi kısaca bir inceleyelim. Evet, yeni bisikletimizi aldık. Bundan sonra İkipedal kanalında bu bisikletle yeni maceralara adım atacağız. Önümüzdeki haftalarda güzel turlar planlıyoruz. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Turlar yaptığımızda birkaç gün öncesinde Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Instagram hesaplarıma ulaşabileceğiniz linkleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videoluk da benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.